Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu acaba tadalafil ömrü uzatır mı? Kalple ilgili olumlu gelişmeler yapar mı? Birçok hasta bana gelip soruyor, hocam kalbime zarar verir mi? Bırakın kalbe zarar vermeyi, kalp hastalıklarıyla ilgili ölüm oranlarında ciddi derecede azalma, tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarında ciddi derecede azalma tespit edilmiş yapılan çalışmalarda. Bu çalışmalar çok yeni çalışmalar. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç ve iki bin on yedide e, insan takip, e, gözlemsel, e, veri tabanlarını kullanarak sigorta şirketlerinin yapılmış yayınlar bunlar. Oldukça büyük yayınlar ve oldukça kaliteli dergilerde yayınlandı bu yayınlar. Daha önceden zaten, e, sildenafil ve tadalafilin kalbe zararı olur mu olmaz mı bununla ilgili yayınlar yapmıştık arkadaşlar. Şimdi bu videoda acaba ne gibi faydaları var, yapılmış çalışmalar bize neyi gösteriyor bunu anlatacağım. En basit olarak söylemek gerekirse tadalafil kullanıcılarında yüzde yirmi beş ila yüzde otuz sekiz oranında tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarında ciddi bir azalma tespit edilmiş arkadaşlar. Bu çok yüksek. Yani gözlerimizi ovuşturup bir daha bakmamız gereken bir oran arkadaşlar. Burada yapılan hemen çalışmalara gireceğim. Çok sıkmayacağım arkadaşlar sizi. iki bin on yedide İsveç'te miyokard enfarktüsü kalp krizi geçirdikten sonra P D beş inhibitörü kullanmış insanlarda tüm ölüm nedenlerinde yüzde otuz sekiz bir azalma tespit edilmiş. iki bin yirmi üçte gene Amerika'da yapılan bir yayında yetmiş iki bin beş yüz erkek değerlendirilmiş. Burada tüm ölüm nedenlerinde yüzde yirmi beş azalma, kalp krizi, kalp kriziyle ilgili ölüm oranlarında yüzde otuz dokuz azalma tespit edilmiş. iki bin yirmi dört yılında yapılan bir yayında da beş yüz bin erkeği kapsıyor arkadaşlar. Gene çok kırk yaşın üzerindeki beş yüz bin erkeği kapsıyor. Burada, e, sonuçlar çok daha değişik, enteresan. Tüm ölüm nedenlerinde yüzde otuz dört azalma, kalp krizinde yüzde yirmi yedi, stroke felçte yüzde otuz dört ve demans dediğimiz bunama durumunda da yüzde otuz iki azalma tespit edilmiş. Şimdi bu çalışmalar neye göre yapılıyor arkadaşlar? Bu çalışmalar şimdi yurt dışında, e, bu veri tabanları, veriler çok daha düzenli bir şekilde alınıyor. Neden? Çünkü yurt dışında siz sildenafil ya da tadalafil almaya gittiğiniz zaman eczanelerden böyle leblebi alır gibi, peynir ekmek alır gibi alamıyorsunuz. Reçete sistemi var. E, tadalafil ya sildenafil alan bir kişinin daha önceki tıbbi veri kaydı, işte hangi ilaçlar kullanmış, hangi ameliyatları olmuş, hangi hastalıkları var ve tadalafil başladıktan sonra başına hangi işler gelmiş, hangi hastalıklarla uğraşmış, kalp krizi geçirmiş mi, geçirmemiş mi, ne zaman ölmüş, bu verileri çok kolay bir şekilde takip edebiliyorlar. Ve bu takip ettikleri verileri de bilgisayardan çok hızlı bir şekilde çıkartabiliyorlar. Yayınlarda dediğimiz gibi ölüm oranlarında yüzde yirmi beş ila yüzde otuz sekize varan azalma, tüm ölüm oranlarına, tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarında azalma tespit edilmiş. Peki tadalafil nasıl bir etkisi var da ölüm oranlarını azaltıyor, hastaların, e, kardiyak açıdan daha sağlıklı olmasını sağlıyor? Tam olarak bilmesek de bir kere egzersiz sonrası iyileşme dediğimiz durumda Kortizol salınımında azalma ve dehidroepiandrosteron seviyesinde artış oranlarında düzelme olduğunu, anabolik ve iyileştirici bir durum meydana getirdiğini biliyoruz düzenli olarak kullananlarda ve müsabakalarda şu anda tadalafil bir doping olarak sayıldığı için müsabakalar öncesinde kullanıldığı zaman e, elenmesine neden oluyor. Onu söylemek lazım. Onun dışında mitokondriyal aktivite açısından çok olumlu etkisi var. Mitokondri nedir? Mitokondri hücrelerde olan küçük bir organel, küçük bir parçası ve buradan enerji üretimi yapılıyor. Mitokondrinin meydana getirdiği çöp sayısında, R O S sayısında bir azalma e, ve gene hayvan çalışmalarına baktığımızda hayvan çalışmalarında şeker hastalığı yaratılmış farelerde kalp krizi geçirdikten sonra beslenmesi bozulan kalp kası oranında yarı yarıya bir azalma tespit etmişler. Metabolik olarak da baktığımızda sanki insülinmiş gibi kandaki şekerin dokuya girmesine, hücreye girmesine, kas dokusuna girmesine kolaylaştırıcı, açlık kan şekerini ya gene yapılan çalışmalarda farelerde beş yüz on birden iki yüz doksan ikiye düşürmüş. yüzde kırk azalma tespit etmişler. İnsülin direncini azaltmış, insülin duyarlılığını arttırmış, trigliserit seviyelerinde önemli ölçüde bir azalma tespit edilmiş düzenli P D beş inhibitörü kullanan hastalarda. Gene prediyabetik yani diyabete yatkınlığı olan erkeklerde yapılmış çalışmalarda bel çevresinde bir azalma ve gluko-, glikoz metabolizmasında düzelme tespit edilmiş arkadaşlar. Birçok önemli etkisi var tadalafilin. Yani tadalafilin bununla ilgili çalışmaları tabii, e, her yıl artacak. Bu veri tabanları zenginleşiyor, giderek zenginleşiyor. Ve tadalafil kullanıcılarının baktığımız zaman tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarında en ciddi bir azalma meydana gelmiş. Tabii şunun cevabını bilmiyoruz. Daha önceki başka bir videomda da şunu söylemiştik. Kalp krizi geçiren erkeklerde cinsel hayatı devam edenlerin etmeyenlere göre yaşam süresinin yüzde yirmi beş ila otuz civarında daha uzun olduğunu gösteren yayınlar yayınlamıştık. Şimdi kalp krizi geçiren bir hasta tadalafil ya da sildenafil niye kullanır? İşte sertleşme sorunu vardır ama içinde kişinin bir yaşam sevinci vardır, e, yaşam arzusu vardır, tekrar hayat kalitesini düzeltme arzusu vardır. İnsanın daha uzun ömürlü olmasını belirleyen şey acaba içerisindeki daha kaliteli yaşam arzusu mu, yaşam sevinci mi? Bu yüzden mi gidip e, bu ilacı alıyor? Yani o yaşam sevinci mi daha uzun ömür veriyor kişiye? Onu bilmiyoruz açık, açıkçası arkadaşlar. Sonuçta e, tadalafilin gözlemsel çalışmaları bu. Yani bu uzun ömrün tadalafilden gelip gelmediğini bilmiyoruz biz. Ama bunu da ileride yapılan çalışmalar gösterecektir. Ama şu an için tadalafil kullanıcılarının tüm nedenlere bağlı ölüm oranlarında en az yüzde yirmi beş daha şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.